İzmir Bayındır ilçesinin tarihçesi. Bayındır ilçesinin bir yerleşim yeri olarak ne zaman kurulduğu tam olarak bilinmemektedir. Araştırmalar yörede sırasıyla milattan önce üç binli yıllarda Hititlilerin, yedi yüzlü yıllarda Frigya ve Lidyalıların, milattan sonra dokuz yüzlü yıllarda Bizanslıların, bin seksen dört yılından sonra Selçukluların ve son olarak bin dört yüz yirmi beş yılından sonra Osmanlıların egemen olduğunu ortaya koymaktadır. Bayındır ilçe merkezinde Bizanslılar döneminde yerleşimin bulunduğu ancak Selçukluların gelişiyle Orhan Gazi tarafından on dördüncü yüzyılın başlarında yirmi dört Oğuz boyundan üç oklardan biri olan Bayındır Türkmen boyunun kendi adı ile yeni bir yerleşim oluşturduğu bilinmektedir. Bir rivayete göre ilk yerleşim yerinin Ergenli Deresi kenarında kurulmuş iken bu yerleşim taşkınlar yüzünden daha sonra ilçe merkezinin şu an bulunduğu yere taşınmıştır. Evliya Çelebi seyahatnamesinde de Bayındır'ın Paşa Hası olduğunu belirtmektedir. Tapu kayıtlarına göre burası Şehzadeliği döneminde ikinci Selim'e verilmiş, ikinci Selim padişah olunca damatlarından Sadık Paşa'ya seksen akçelik bir has olarak bağışlanmıştır. Eskici Dede Türbesi Ahmet bin Murat'a ait olup yaklaşık bin beş yüzlü yıllarda yapılmıştır. İzmir'in Bayındır ilçesi Mithat Paşa Mahallesi'nde bulunan Eskici Dede Türbesi kare planlı baldaken tarzında inşa edilmiş olup üzerinde sekizgen kasnakla örtülüdür. bin dokuz yüz doksan altıda yapılan onarımlar sonucu dış cephesi önemli ölçüde değişmiş ve yapı özgünlüğünü kaybetmiştir. Türbenin içinde iki mezar bulunmaktadır. Güneydeki diğerine göre daha büyüktür. Rivayete göre Hacı Sinan külliye yaptırdığından dolayı kibirleneceğini düşünerek camiye gitmez. Bunu duyan devrin komutanı yaverine, "Camiyi yaptıran adamı camiye getirmezsen seni cezalandırırım" der. Yaver eskici dedeye durumu anlatır. Dede sabırlı olmasını tavsiye eder. Daha sonra eskici dede ayağa kalkar. Önündeki önlüğünü çıkarır. Yaver'e elini ver ve sağ ayağını ayağıma bas ve gözünü yum der. Bir süre sonra dede yaverden gözünü açmasını ister. Yaver karşısında Kabe-i Muazzam'ı görür. Dede yavere bu olayı kimseye anlatmamasını, aksi halde bulundukları yerde hemen öleceğini söyler. Cuma namazını kıldıktan sonra geri dönecekleri zaman yaver oraya gidip komutan yavere eskici dedeyi niçin getirmediğini sorar.
O da daha fazla dayanamayarak üzerinde hurma bulunan dalı gösterip her şeyi anlatır. O anda dede evinde, yaver de komutanın yanında ruhlarını teslim eder. Şu an her ikisi de bugün türbenin bulunduğu yerdedir. Eski Tekel Hanı. Eski Tekel Hanı, Hacı İbrahim Mahallesi'nde Baştaş Caddesi üzerinde yer almaktadır. Hanın bilinen inşa kitabesi bulunmamaktadır. Ancak giriş açıklığındaki kemer kilit taşı üzerinde Latince bin sekiz yüz altmış dokuz tarihi görülmektedir. Bu yapının Rum Hacı Save Efendi tarafından yaptırılmış olduğu ihtimalini güçlendirmektedir. Alt katları depo ve ahır, üst katları ise idare ve tüccarların kalmasına yönelik odaların bulunduğu bir şehir içi hanıdır. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından itibaren Tekel Genel Müdürlüğü tarafından Bayındır Tekel Binası olarak kullanılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında onarılıp depo olarak kullanılmak üzere Tekel Genel Müdürlüğü'ne satılmıştır. Ancak bin dokuz yüz seksen bir yılında yapılan incelemelerde yapının kullanılamayacak durumda olduğu tespit edilmiş ve boşaltılıp onarılmasına karar verilmiştir. iki bin dokuz yılında Milli Emlak Genel Müdürlüğü'nden Bayındır Belediyesi'ne kesin tahsis çıkmış ve restorasyon projeleri İzmir Valiliğinden sağlanan katkı payları ile iki bin on bir yılında on dördüncü Bayındır Çiçek Festivali'nde Kültür Bakanı tarafından açılış gerçekleştirilmiştir. Tarihi Kentler Birliği tarafından restorasyon projesi koruma ve özendirme yarışmasında uygulama ödülü kazanan Tarihi Han, Bayındır halkına sosyo-kültürel merkez ve kent müzesi görevi görmektedir.
Eski Hükümet Konağı bin dokuz yüz kırk yılına kadar hükümet konağı olarak hizmet verdi. Bina bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar Kız Sanat Okulu olarak kullanıldı. Bu yıldan sonra ise kaderine terk edilen binayı Bayındır Belediyesi iki bin on bir iki bin on iki yılları arasında restore etti. Bayındır Belediyesi Eski Hükümet Konağı Restorasyon Projesi ile Tarihi Kentler Birliği iki bin on bir Ulusal Restorasyon Uygulama Ödülü kazandı. Harekete geçen Bayındır Belediyesi iki bin on bir yılında Eski Hükümet Konağı Restorasyon Projesi'ni başlatıp iki bin on iki Nisan ayında bitirdi. Fakat ilçede konaklama yetersizliği vardı. Bunun üzerine harekete geçen Bayındır Belediyesi iki bin on bir yılında Eski Hükümet Konağı Restorasyon Projesi'ni başlatıp iki bin on iki Nisan ayında bitirdi. Hazineden kesin tahsisli olarak belediyeye geçen Eski Hükümet Konağı'nın butik otel olarak hizmet vermesi için belediyeye gerekli tüm yasal işlemleri bitirip iki bin on üç yılı Nisan ayında binayı kiraladı. Mülkiyeti hazineye ait on iki oda, restoran, kahvaltı salonu ve kafeterya olacak olan iki katlı butik otelin işletmesi için belediye iki Nisan Salı günü ihaleye çıktı. İhale sonunda on yıllığına Su Yatırım Turizm Gıda adlı şirket butik oteli kiraladı. Hacı Sinan Camisi temeli Hicri dokuz yüz bir tarihinde atılmış, bin beş yüz kırk dört yılında tamamlanmıştır. Hacı Sinan, Şeyh Murat El-Hac Mehmet Sinan Çelebi İbni Ali bin Emir Ahmet tarafından Basra Tepesi üzerinde yapılmıştır. Tipik Osmanlı mimari özellikleri gösterir. Kare şeklinde inşa edilmiş olup daha sonra doğu-batı yönünde eklemeler yapılmış fakat simetri bozulmamıştır. on dokuz kubbesi vardır. Hacı Sinan Camii'ne bağlı olarak yapılan medrese dörder bölmeli olarak iki adet yapılmıştır.
on altı kubbesi vardır. Sonradan aşevi olarak da kullanılmıştır. Medresenin avlusunda bulunan sütun başlıkların Lidyalılardan kaldığı sanılmaktadır.